Bellikler sarılmış belden aşağı, aşağı. Bağlamış beline acem kuşağı, kuşağı. Yüklemiş sırtına buğday başağı, başağı, başağı. Yolu yaylaya mı güzeli, güzeli, güzeli. Yolu yaylaya mı güzeli, güzeli, güzeli. Kaşlar hilal gibi, gözler ceylan, vay ceylan. Kondurmuş göğsüne gül ile reyhan, vay reyhan. Sevdaya düşeli hallerim yaman, vay yaman, vay yaman. Yolu yaylaya mı güzeli, güzeli, güzeli. Yolu yaylaya mı güzeli, güzeli, güzeli.
Nazlı ile Barış gelmedi. Bugün niye öyle yaptı? Şey, onun içini çayını atalım mı?
Suyunu doldurun da öyle.
Doldurdum. Yettiği yere kadar doldur yine. Hala oğlağa geçmedi. Ondan sonra hemen geriye dönüş yaptı. Dedim ki ya nasıl döndü? Hemen döndü. Ömer Agah ile şok geçirdi zaten. O gün Süleyman yoktu bugün.
Daha geçti. Demin açıverdim ben buna bir tane.
O sevdiğini biliyor. Ne var ne yok yiyor Süleyman.
Al.
O da orada. Yok. Ben teşekkür ederim.
Dayı çekiyor. Senin sandalyen orada oğlum, oraya.
Ömer şunu yıkayalım aşağı.
Onu sağdım, geçiyi sağdım. İki tane geçi tuttular, onu sağdım. İrkiyon dolaba, bir de inek sütü alıyoruz. Beş şişe peynir yapıyoruz.
Oh.
Yemeğe peynir yapıyoruz. Ne yapalım kuzum, pahalı her şey yavrum.
Hayvancılığa devam.
Hayvancılığa devam ediyoruz ya, zepse ekiyoruz. Biber, patlıcan, domates, karpuz hepsinden ekeriz.
Oh oh.
Allah'a çok şükür ekiyoruz. Bu iki de nur içinde yatsın. Tarlamız meyve ekiyoruz kuzum, ne yapalım yavrum.
Buraya dolu yağmış.
Ya herkesin.
Pek Allah'ım muhafaza yavrum. Allah'ım hayırlı rahmetini kuzum.
Ha.
Amin amin inşallah. Annesini kurt kapmış ağılın içinden, sürünün içinden. Ben de orada başına buyruk gezmesin, kimse annelik yapmaz diye getirdim. Evimde annelik yapıyorum bunlara. Gel. Bez bağlıyorum güzelce. Bunlara da evde bakıyorum. Belirli bir süreye gelsinler, götüreceğim. Sürüye dahil edeceğim bunları. Çok güzel anne olacaklar. Erkeç olacaklar. Değil mi? Ne güzelleri.
Seherin vaktinde gonca belinde, belinde bir güzel gördüm ki Ayaş ilinde, ilinde. Yaz bahar ayında desti elinde, elinde, elinde. Yolu yaylaya Ayaş güzeli, güzeli, güzeli. Yolu yaylaya Ayaş güzeli, güzeli, güzeli.